Arkadaşlar, G N G Bilişim Tekniğe tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir cihazın daha tamirinde birlikte olacağız. Müşterimizin elimize ulaştırmış olduğu iPad otuz iki gigabayt beşinci nesil yaklaşık üç bin T L civarında bir miktarı olan, ee, aletimizi tamir edeceğiz. Cihazımızın arızası gördüğünüz gibi arkadaşlar, elimize geldiğinde müşterimiz cihazımızı düşürmüştür. Ekran paramparça olmuş, kırılmıştır arkadaşlar. Şimdi bu cihazın sizlerle birlikte nasıl tamir edildiğini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle cihazımızın üstünde bulunan cep telefoncularda ekran koruyucu olarak satılan, ekranınızı koruduğu iddia edilen plastik şeffaf malzemeyi söküyoruz arkadaşlar. Bunun için profesyonel teknik servis el aletlerine ihtiyacı var, ihtiyaç vardır arkadaşlar. Herhangi bir şahıs tarafından evde yapılacak bir iş değildir arkadaşlar. Lütfen evde denemeyin, cihazınız çöpe gider arkadaşlar. Mutlaka uzman gerekmektedir konusunda deneyimli. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz ekranımızın koruyucusu diye adlandırılan plastik şeffaf, gördüğünüz gibi cep telefoncularda satılan ekran koruyucusudur. Maalesef ekranı korumamıştır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda iPad'imizin ana ekranını sökeceğiz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Profesyonel teknik servis tarafından yapılması gerekmektedir. Lütfen evde kendini sökmeyi denemeyin arkadaşlar. Önce güzelce iPad'imizin ekranını ısıtıyoruz arkadaşlar. Köşe çerçevelerini sökebilmemiz için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çerçevemiz açıldı. Şimdi cihazımızı sökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle şu köşe çerçevelerindeki temizlememiz gerekiyor arkadaşlar, yenisini takacağımız için.
Evet arkadaşlar, öncelikle iPad'imizin ekranını ayırıyoruz gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar cihazımızın içinde bulunan kırılan ekranımızın soketlerini söküyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kırılan ekranımız, bunu çıkarttık komple. Orijinal iPad'imizin ee, tek tuşlu dokunmatik ekranını ekranımızı çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır parçamız elimizde. Şimdi bunu montaj edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son kez bakıyoruz arkadaşlar, herhangi bir iz leke kalmaması gerekmekte.
Evet arkadaşlar, tamirimizin burada sonuna geldik. iPad'imiz tamam. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntısı yoktur. Ekranı değişmiştir. Pırıl pırıl bakabilirsiniz. Herhangi bir sorun bulamazsınız. Çalışmasında ve şeyde herhangi bir sıkıntı yoktur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Cihazımız tamir olmuştur. Siz de herhangi bir şekilde cep telefonu, bilgisayar, iPad arızalarınızla ilgili G N G Bilişim Teknik olarak bizimle iletişime geçebilir. Tamir edilmesi gereken eşyalarınızı bize yollayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.